Şimdi size 2020 LGS sorusunu seçenekleri kullanarak nasıl çözdüğümüzü göstereceğim. Soruyu dikkatlice okuyorum. Kısa kenarların uzunlukları x santim olan dikdörtgen şeklindeki 12 adet kağıt uzun kenarlarından çakıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir diyor. Kısa kenarlarının x olduğunu söylüyor. Anahtarımız burada zaten. Bu kağıtlar en üstteki kağıdın uzun kenar uzunluğu x artı 2 santim olmak üzere sonraki her kağıt bir önceki kağıttan 2 santim daha uzun olacak şekilde yerleştirilmiştir. Yani ne demek istiyor? X artı 4 olacak bu diyor. X artı 6 olacak diyor. X artı 8 olacak diyor. Nokta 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 devam edecek diyor bu. Buna göre oluşan şeklin bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar şöyle düşünelim. 12 tane bundan var değil mi? Yani 12 tane kağıdımız var bizim. Biz bunun alanını bulurken ortak olan kısa kenar olduğuna göre x çarpı deyip 12 tanenin de uzun kenarlarının toplamını içeri yazsak olur mu? Olur tabii ki. Dolayısıyla ben 12 tanenin uzun kenarlarını yazdığımda her birinde x'ler var dikkat ederseniz 12x gelmez mi buradan? Gelir. Ve buraya da bir tane sayı gelir. Sayının ne olduğu önemli değil. Normalde ben bunları teker teker toplamam gerekiyor. Yani 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye gidecek ya bu. Bunları alt alta yazıp teker teker toplamam gerekiyor. Fakat buna ihtiyaç duymuyorum. Neden? Çünkü ben bunun alanını hesaplarken buraya dağıtacağım bunu. Dağıttığım zaman 12 ile x çarptığımda 12x kare. Bakın seçeneklerde bunlar zaten gidiyor. Sadece iki seçenek kaldı elimde. Sonrakinde yine x'li çarpacağım için soru işareti orada hangi sayı olması gerekiyorsa artık. Ama yanında tekrardan x olması gerekecek değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar C seçeneğinde x'li bir ifade görmüyorum. 312'yi sadece yazmış bırakmış. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği olması gerekiyor. Hocam biz bunu başka türlü nasıl yaparız? Uzun uzadıya yazarsınız. X artı 2, x artı 4, x artı 6. Uzun kenarların toplamlarını bulursunuz. X ile çarparsanız yine aynı cevabı bulursunuz arkadaşlar. Tamam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.